İçişleri Bakanlığı, Diyarbakır ve Bingöl'de 2103 personelin katılımıyla Eren Kış 3 Şehit Jandarma Binbaşı Ercan Kurt Lice Sağ Göze operasyonu başlatıldığını duyurdu. Bakanlıktan yapılan açıklamada PKK terör örgütünü ülke gündeminden çıkarmak ve bölgede barındığı değerlendirilen teröristleri etkisiz hale getirmek maksadıyla Diyarbakır ve Bingöl illerinde Eren Kış 3 Şehit Jandarma Binbaşı Ercan Kurt Lice Sağ Göze operasyonu başlatıldı. Operasyonda Jandarma Komando, Jandarma Özel Harekat, Polis Özel Harekat ve Güvenlik Korucu timinden oluşan 2103 personel görev yapıyor. Yurt içinde terörün tamamen ortadan kaldırılmasına yönelik yürütülen Eren Kış operasyonları halkımızın desteğiyle inançlı ve kararlı bir şekilde başarıyla devam ediyor denildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Ermenistan askerlerinin çeşitli yönlerden Kelbecer ilindeki Azerbaycan askerlerinin mevzilerine ateş açtığını duyururken Azerbaycan ordusuna ait bir askeri kamyonetin hasar aldığı öğrenildi. Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada dün gece saatlerinde Başak Keçer ilinin Yukarı Şorca'daki mevzilerindeki Ermenistan askerlerinin Kelbecer ilinin Zeylik ve Yellice yönünde bulunan Azerbaycan ordusunun mevzilerine keskin nişancı ve çeşitli silahlar kullanarak yoğun şekilde ateş açtığı belirtildi. Bu sabah Azerbaycan ordusunun ikmal kamyonu ve bu yönde altyapı çalışmaları yapan birliklere de Ermeni askerleri tarafından ateş açıldığı da bildirilirken Azerbaycan askerleri tarafından derhal müdahalede bulunulduğu ve gerekli önlemlerin alındığı açıklandı. Açıklamada ateş edilen askeri kamyonun hasar aldığı belirtilirken Azerbaycan askerlerinin yaralanmadığı ve koşulların askerlerin kontrolü altında olduğu aktarıldı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan-Azerbaycan sınırındaki gerginliklerin tüm sorumluluğunun Ermenistan'a ait olduğunu belirtti. Esenyurt'ta iki grup arasında sopalı, satırlı, taşlı kavga çıktı. 4 kişinin yaralandığı meydan savaşını aratmayan kavga cep telefonu kamerasına yansırken olay yerine özel harekat polisi sevk edildi. Henüz bilinmeyen bir nedenle iki grup arasında sözlü tartışma yaşandı. Sözlü tartışma kısa sürede yerini kavgaya bıraktı. Gruplar birbirine satır, sopa ve taşlarla saldırmaya başladı. Çevredeki bir vatandaş kavgayı ayırmak için havaya ateş açtı.
İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis, sağlık ekibi ve özel harekat polisi sevk edilirken kavganın tekrar büyümesi ihtimaline karşı önlem için TOMA'da gönderildi. Çıkan kargaşada yaralanarak yere düşen bir kişi karşı gruptaki kişi veya kişiler tarafından satırla başından yaralandı. Kavgada yaralanan bir ağır olmak üzere toplam 4 kişi olay yerine gelen sağlık ekiplerinin yaptığı ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Öte yandan kavga esnasında taraflar çevredeki esnafların sattığı ürünleri birbirine fırlatarak dükkanların camlarına zarar verdi. Ekiplerin olayla ilgili incelemeleri sürüyor. İstanbul Maltepe'de oynanan Gülsuyu Spor Kartal Spor maçı sonrası iki takım taraftarları arasında taşlı bıçaklı kavga çıktı. E5 karayoluna taşan kavga nedeniyle trafik aksadı. Yaşanan arbede anları cep telefonu kamerasına yansıdı. Süper Amatör Lig'de yer alan Gülsuyu Spor evinde Kartal Spor'u ağırladı. Maçın ilerleyen dakikalarında iki takım taraftarları arasında başlayan sözlü tartışma taşlı bıçaklı kavgaya dönüştü. Stadın dışına taşan kavgada çevredeki vatandaşlar ve araç sürücüleri de taşların hedefi haline geldi. Olay yerine polis ekiplerinin sevk edilmesi sonrası iki grup taraftarları ara sokaklara kaçtı. Yaşanan arbede anları ise cep telefonu kamerasına yansıdı. Kahramanmaraş'ta seyir halindeki motosikletin üzerine yatan bir sürücü adeta ölümle dans etti. Trafikteki tehlikeli yolculuk bir araç kamerası tarafından kaydedildi. Kahramanmaraş Göksun arası Edebiyat Yolu üzerindeki tünelde seyir halinde olan motosiklet sürücüsü adeta kazaya davetiye çıkardı. Plakası, kaskı ve koruyucu elbisesi olmadan motosiklet kullanan sürücü hem kendini hem de trafikteki diğer sürücüleri tehlikeye attı. Tehlikeli yolculuğu gören bir araç sürücüsü ise o anları araç kamerasıyla kaydetti. Görüntüde sürücünün yüzüstü yatarak kullandığı motosikletle bir aracı solladığı ve motosikletine yatarak yolculuğuna devam ettiği görüldü. Bir süre bu şekilde seyreden motosikletli gözden kayboldu. Meksika'da olumsuz hava koşulları nedeniyle balon pilotunun kontrolü kaybetmesi sonucu sıcak hava balonu bir eve çarptı.
Sì.
Meksika'nın Leon şehrinde yapılan Uluslararası Balon Festivali sırasında sıcak hava balonlarından birinin pilotu rüzgarın etkisiyle balonun kontrolünü kaybetti. Pilotun tüm çabalarına rağmen balon yakınlarda bulunan bir eve çarptı. Yaşanan kaza sonucu ölen ya da yaralanan olmazken balonun çarptığı evin çatısındaki su deposu yerinden söküldü. Kaza anı ise çevredeki bir vatandaş tarafından kaydedildi. Fas'ın başkenti Rabat'la Kenitra arasındaki otoyolda 28 aracın karıştığı zincirleme trafik kazasında bir kişi hayatını kaybetti, 35 kişi de yaralandı. Fas'ın başkenti Rabat'la Kenitra kenti arasında otoyolda 28 aracın karıştığı zincirleme trafik kazası meydana geldi. Kazada bir kişi hayatını kaybetti, 35 kişi yaralandı. Yetkililer kazanın yoğun sis nedeniyle yaşanmış olabileceğini belirtirken kazayla ilgili soruşturma başlatıldığını aktardı.